Abdurrahman Şimşek Pentagon'da bir gün geçirdi. Orada neler gördü, neler duydu bunları anlatalım.
Pentagon'da çok önemli bölümleri gezdim.
Neler duydunuz? Dışarıdan Pentagon'la ilgili bilmediğimiz, sizin görünce şaşırdığınız olaylar oldu mu?
Amerika şu anda karada, denizde, havayı bırakmış, uzayda savaşabilecek kuvvetler oluşturmuş. Aynı anda yirmi üç bin kişi çalışıyor. Bakın devasa bir bina. Sürekli bir koşuşturma olduğunu gördüm. Sürekli generaller bir, bir odadan birileri çıkıyor, başka bir odaya giriyor. Sürekli toplantılar. Siz Azerbaycan-Ermenistan savaşlarında savaş doktrinlerini değiştirdiniz. Kara Savaşı'nın doktrinlerini de bugüne kadar yazılmış bütün e, kara savaşlarıyla ilgili askeri doktrinlerin hepsini çöpe attınız.
İstihbarat Masası'nın yeni bölümünden merhaba. İstihbarat Masası'nın her bölümünde olduğu gibi yine yeni bir konuyla sizlerle Sabah Gazetesi haber koordinatörüyle birlikte. Tabii e, Abdurrahman Şimşek Pentagon'da bir gün geçirdi. Orada neler gördü, neler duydu bunları anlatalım istedik bu bölümde. E, Şimdi şunu sorarak başlayayım istiyorum. E, Sizin izlenimlerinizle başlayalım. Yani orada neler gördünüz, neler duydunuz? Dışarıdan Pentagon'la ilgili bilmediğimiz, sizin görünce şaşırdığınız olaylar oldu mu? Hemen sözü size bırakayım.
Evet Ayşe Nur Hanım, Pentagon'a bir ay önce yazışmalar yapmıştık. Türk gazeteci olarak yaklaşık yirmi yıldır hiçbir gazetecinin, Türk gazetecinin orada çekim yaptırılmadı. E, Oraya girişiniz var ama herhangi bir çekim yaptırılmadığına yapılmamış. Bunu öğrenince ben Pentagon'daki sizin bu sorunuzu, orada neler yaşanıyor, dünyanın bütün askeri operasyonlarının merkezi olan Pentagon'da merak ettim. Oraya girmek istedim. Oradaki yetkililerle, generallerle e, görüşmek istedim ve bu yazışmalardan sonra, izinler çıktıktan sonra, istihbarat e, analizleri yapıldıktan sonra benimle alakalı ve oraya giriş yaptım. E, giriş yaptıktan sonra e, parmak izi, retina taramalarından sonra, yaka kartları verildikten sonra e, belli güvenlik noktalarından geçiyorsunuz. İşte üzerinizdeki kimyasal maddelere kadar aranıp e, sizi karşılayan bir general sizi karşılıyor ve Pentagon'a giriş yapıyor. Pentagon'da e, çok önemli e, bölümleri gezdim. Özellikle ilk gezdiğim yer basına ayrılan bölümleri merak ediyordum. Basın odalarını merak ediyordum. Sonra e, oradaki Pentagon sözcüsünü, e, Genelkurmay Başkanı'nın, Savunma Bakanı'nın e, orada açıklama yaptığı o meşhur salon, hani herkesin gördüğü salona e, girmek istediğimi söyledim. E, kabul ettiler. Orada e, resimler falan çektirdikten sonra e, Turkuaz Medya için, A Haber için çekim yapmak istediğimi söylediler. Tekrar e, biraz bir süre bekledikten sonra bugüne kadar hiçbir gazeteci orada çekim e, yapılmadığını bir so, e, yeniden soracak. Be, belli izinlerden sonra orada çekim yapma izni aldıktan sonra e, zaten biraz sonra izleyicilerimiz de o görüntüleri de izleyecekler. Orada e, ki analizlerimiz böyle. Daha sonra komutanların katına, deniz kuvvetlerinin olduğu kata çıktım. Hava kuvvetlerinin olduğu kata çıktım. Sahil güvenliğin, işte kara kuvvetlerinin, en önemlisi uzay e, kuvvetleri. Amerika şu anda karada, denizde, havayı bırakmış, uzayda savaşabilecek kuvvetler oluşturmuş. Oraları da gezdikten sonra e, hiçbir telefon çekmiyor bu arada. Herhangi bir sinyal e, dışarıya, içeriye bir girişi çıkışı yok. E, aynı anda yirmi üç bin kişi çalışıyor. Bakın devasa bir bina, e, gerçekten beş katlı ve beşgen şeklinde. Zaten pent demek beşgen demek. E, bu şekilde e, oradaki çalışmaları yaptım. Sürekli bir koşuşturma olduğunu gördüm. Sürekli generaller bir, bir odadan birileri çıkıyor, başka bir odaya giriyor. Sürekli toplantılar. Ee, özellikle e, Çin, e, Rusya ve Orta Doğu masaları Amerika'nın en etkili e, masaları olduğunu e, öğrendim. Yani oraya bakan e, komutanlıklar, komutanlar e, en aktif olan. Çünkü Amerika Çin'i çerçevelemek için, yani Çin'in genişlemesini engellemek için e, Pasifik e, güçleri e, orada çok aktif. İşte Orta Doğu'da CENTCOM dedikleri e, ve Rusya'da Avrupa Merkez Kuvvetler Komutanlığı'na bağlı bir takım güçler e, orada hep aktif şekilde devam ediyordu. Onları gördük. Onların e, bir, onların ne yaptığıyla ilgili bir takım az da olsa bilgiler edindikten sonra İşte e, Türkiye'nin iha siha teknolojilerini konuştular. Çok gıptayla baktıklarını, Türkiye'nin dünyada şu anda bir numara olduğunu, iha siha teknolojilerinde gerçekten e, e, gıptayla bakıyorlar. Bütün teknolojileri, e, Türkiye'nin yaptığı bütün e, atılımları yakından takip ediyor. Amerika'da da var biliyorsun, predatörler var, farklı dronlar var ama o dronlar e, çok pahalı. Yani bir ticari olarak onları Amerika hem e, askeri sırların başka birisinin eline geçmesinden endişe ediyor, hem de e, bir drone'u o kadar pahalı ki bizim Baykar'ın ürettiği e, bayraktarlardan yirmi tane alabiliyorsun. Dolayısıyla ticari olarak hiçbir ülkenin satın alamayacağı, envanterine koyamayacağı şekilde pahalı üretimler. Türkiye bunu hem ucuz hem de aynı etki yapabilecek bir İHA SİHA teknolojisi geliştirdiği için onlar da yakından takip ediyor. Bakın e, Türkiye e, NATO ülkesi Polonya'ya verdi. Orta Doğu'da, Afrika'da ve Almanya dahil, Rusya dahil herkes bizden e, İHA e, istiyor, drone istiyor. Çünkü te, o kadar e, o dalgayı dünyada gelişen İHA SİHA dalgasını Türkiye yakaladı ve üstüne çıktı üretimde. Şu anda Türkiye'deki İHA e, üretimleri otuz yıl sonrasının siparişlerini al, alınmış şekilde, parasını almışlar, yani peşinatını almış şekilde ilerliyor Türkiye. E, bu da önemli. Amerika'yı da e, mesela en çok söyledikleri, siz Azerbaycan-Ermenistan savaşlarında savaş doktrinlerini değiştirdiniz. Kara Savaşı'nın doktrinlerini de bugüne kadar yazılmış bütün e, kara savaşlarıyla ilgili askeri doktrinlerin hepsini çöpe attınız dedi. Çünkü havadan yapılan e, savaşı e, adeta hiçbir savaş uçağının kullanılmadığı ve askerin kullanılmadığı sadece SİHA'larla e, şey Ermenistan ordusunu darmadağın ettiniz. Normalde Azerbaycan e, kara savaşlarında otuz yıl mücadele etmesi lazımdı geçebilmesi için. Ama e, SİHA teknolojisiyle havadan bütün o tankların, bütün engellerin, bütün o savunma sistemini yerle bir etti. Keza aynı Libya'da biliyorsun Hafter güçlerine karşı merkezi hükümetin mücadelesi vardı. Türkiye oraya da açıktan destek verdi. E, SİHA Irak'ta operasyonlarımız oluyor, Kuzey Irak'ta, işte Suriye'de oluyor, her yerde. Türkiye özellikle iki Afrika ülkesi savaşa girmek üzereyken bir ülkeye verdiği bu SİHA'larla savaşın seyrini değiştirdi. O, o, Afrika'da bir savaşı engelledi. Dolayısıyla da bu teknolojiyi elinde bulunduran ülkeler gerçekten önemli bir savunma sistemi kurmuş oluyor. Türkiye'de dünyada şu anda bir numara. Bakın Çin üretiyor, İran üretiyor, belli ülkeler üretiyor ama bunu satışa yönelik. Yani biz bir araba üretmişsiniz ama satamıyorsunuz. Siz de satmak istemiyorsunuz. E, satsanız bile alıcılar sizin bir arabayı, bir otomobili elli milyona alır mısınız? Ama üç milyona olan bir otomobil veya iki milyona, bir milyona olan bir otomobili insanlar çok rahatlıkla alır. Dolayısıyla da şu anda dünyada en çok e, üretip satan ve sipariş alan Türkiye, bunu yakından takip ediyoruz dediler. E, bir de Sayın Erdoğan'la ilgili söylediğini yapan, uygulayan bir lider olduğunu söylediler. Erdoğan'ı da yakından takip ediyorlar. E, Türkiye-Amerikan ilişkilerinin gerilimiyle alakalı ise işte S dört yüz sürecini e, aslında S dört yüzü almasaydınız bizim herhangi bir sorunumuz yoktu. F otuz beş programından sizi çıkarmayacaktık. Ama Türkiye'de biliyorsunuz e, E, Amerikan e, savunma sistemi e, Patriotlar verilmediği için Türkiye'de kendini savunabilmek için S dört yüz, Ruslardan S dört yüz almıştı. Amerika'dan istiyoruz, vermiyorlar ama e, hem de almamızı engelliyor. Türkiye'de burada bağımsız bir e, kendi fikrini ortaya koyarak, hatta bütün dünyaya kafa tutarak S dört yüzleri aldı. İşte Amerika ile aramızdaki en büyük kırılma noktalarından biriydi o. Ama her şeye rağmen Türkiye'nin önemli bir NATO müttefiki olduğunu belirttiler. Türkiye'nin mutlaka kaybedilmemesi gereken bir ülke olduklarını söylediler. Çünkü Çin'in hızla yayılmacı politikasını biliyorlar. İşte bir kuşak bir yol projesi aslında e, silahsız savaş kazanımı gibi görüyor Amerika. Çin'in silah kullanmadan sessiz bir ticaret savaşlarıyla ülkeleri ele geçirerek Orta Doğu'yu ve oradan İngiltere'ye kadar e, gittiğini görüyor. Dolayısıyla da Amerika bunu engelleyebilmek için Hindistan çok önemli kendisi için, Türkiye çok önemli. Türkiye ile her şeye rağmen bir noktada oturup anlaşmayı istiyorlar. İşte F on altı konularını sorduğumuzda ise e, Pentagon'un F on altı konusunda sıcak baktığını, Türkiye'nin ihtiyacı olduğunu, keza S dört yüzler e, gibi olmasın diye, e, yeniden ikinci bir kriz çıkmasın diye. Çünkü Türkiye Eurofighter e, İngiltere'den biliyorsunuz, İspanya, e, Almanya'nın ve İtalya'nın olduğu bir e, üretim merkezinden oradan uçak alacaktı. Amerika pek de istemiyor. Türkiye'nin farklı e, envanterinde farklı silah grupları veya farklı uçaklar, yine e, F on altıları verelim. kırk tane F on altı, yetmiş tane F on altının modernize edilmiş kitlerin verilmesi için e, Pentagon'un sıcak baktığını. Ben oradan anladım zaten. Pentagon sıcak bakıyorsa Amerikan Kongresi'nden de, Beyaz Saray'dan da, Dışişleri Bakanlığı'ndan da bir engelle karşılaşılmayacağını ki ve e, dün kesinleşti biliyorsunuz.
Olumlu bir süreç mi bekliyoruz yani orada?
Türkiye Büyükelçiliği, A B D'nin Büyükelçiliği de kendi internet sitesinden e, yayınladı. E, kesinleşti artık F on altının satış süreci tamamen kesinleşti. Türkiye'ye F on altılar verilecek ve modernize edilmiş. Yani bütün bu politikaların belirleyen, uygulatan yer aslında Pentagon. Dolayısıyla da Pentagon dünyada halen Amerika'nın en önemli askeri gücü, zaten öyle Savunma Bakanlığı diye geçiyor ve siyaseti de yönlendiriyor. Dünya siyasetini de yönlendiriyor. Amerika'da biliyorsun e, silah sanayisi vardır, küreselciler vardır, e, petrolcüler vardır. Bunlar e, her zaman e, Amerika'yı, dünyayı yönetirler ama e, en Pentagon olmadan hiçbir yeri yönetemezsin. Dolayısıyla Pentagon'un e, bu Dönüşümü Erdoğan'ın kararlı politikalarının e, görmeleri üzerine Erdoğan'la savaşarak bir yere varamayacaklarını anladılar. Türkiye ile savaşarak bir yere varamayacaklarını anladılar. E, Türkiye ile masaya bir şekilde oturmaya e, çalışıyorlar. Çünkü oturduklarını da ben görüyorum Ayşenur Hanım. Yani şu anda Türkiye'nin etkili Türkiye ekseni. Bakın ne Rusya ile işbirliğinden bahsediyor ne Çin'le. Türkiye kendi ekseninde dönmeye devam ediyor ve dönerken de birçok Afrika ülkesi Türkiye'nin artık etrafında buluşmaya çalışıyor. Orta Doğu'da bugün Mısır biliyorsunuz Sisi artık Türkiye ile çalışmak istiyor. İsrail'in politikalarını beğenmiyor. Bazı küresel güçlerin politikalarını beğenmiyor. Türkiye ile petrol çıkarma anlaşmaları noktasında masaya oturuyor. Sayın Erdoğan biliyorsun Mısır'a gidecek. Orada ikili görüşmelerde Mısır'ın da doğalgazlarının çıkarılmasını da Türkiye ile e, sürpriz bir şey olmazsa Türkiye e, Mısır'ın Akdeniz'deki, Doğu Akdeniz'deki e, doğalgazını ve petrolünü Türkiye çıkaracak, işleyecek ve dünyaya satacak, e, kar bölüşümünü de birlikte yapacaklar. Çünkü e, ExxonMobil veya B P gibi, Shell gibi dünyayı yöneten bu küresel şirketler o petrolü size buluyor ama yüz kilo çıkarıyorsa size maalesef on on beş kilo düşüyor. seksen kilosunu onlar bir şekilde kar hanelerine yazıyor. Pentagon önemli bir, Amerikan için önemli bir yerdi. Biz de gazeteci olarak gittik. yedi yirmi dört çalışan bir merkez ama şunu görüyoruz. Türkiye ile artık olumlu bir hava oluştuğunu söyleyebilirim Ayşenur Hanım.
Peki şimdi aslında hem Pentagon'dan notlarınızı hem oradaki e, Türkiye ile ilgili dikkat çeken açıklamaları, edindiğiniz bilgileri de paylaştınız. E, oldukça önemli. Biz de görüntüleri de izleyicilerimizle paylaşmış olduk. Yeni bölümde görüşünceye kadar hoşça kalın.